Gelmeniz çok iyi oldu. Ben de Ragini'nin sağlığı için küçük bir tören yapmak istiyordum. Siz ne dersiniz?
Olur.
Ragini, neden sen yapıyorsun? Bana ver, ben servis ederim. Bu durumdayken senin çalışmaman gerekiyor. Şöyle yapalım. Sen rahatça otur. Ben bütün işi yaparım.
Yenge, hamileyim ben. Hasta değil. Ayrıca doktor bana bazı işleri yapmamı söyledi. Yoksa ileride sorun olurmuş. Yani merak etme. Kendim yapabilirim.
Yo yo Ragini. Bak kızım, doktorun söylediği her şeyi dinlemene gerek yok ki. Parinita doğru söylüyor. Bak sen dinlenirsen bebeğin de tıpkı elma gibi kırmızı, şişman ve yakışıklı olur. Merak etme, Parinita burada, o yapar. Dinlen sen kızım.
Evet yenge.
Gel kızım, gel otur.
<laughs> Peki babaanne.
Baksana Ragini, sen meyve yemek istersin. Canın ne yemek ister? Ben senin için hazırlayabilirim. Elma, kavun, mango, papaya. Ha, özür dilerim. Portakal diyecektim.
Ragini'nin üçüncü ayı tamamlanıyor. Düşündüm ki bütün çevremize ve akrabalarımıza haber verelim bunu. Bir tören yaparsak herkes güzel haberi alır.
Bu çok iyi bir öneri.
Anneciğim, bu törenin bütün hazırlıklarını ben yapacağım. Çünkü Ragini'nin sadece dinlenmesini istiyorum.